Evet, e, pek çok açıklama var elbette. Enerjiyle ilgili açıklamalar da var ve tabii bugün önemli bir OPEC toplantısı da var. Bunların hepsini konuşacağız. Emtia Piyasaları uzmanı Zafer Ergezen konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Zafer Bey, dilerseniz önce Fed Başkanı'nın açıklamalarıyla başlayalım. Fed Başkanı'nın açıklamaları da dikkat çekiciydi çünkü. E, faizlerimizi mevcut seviyede tutmayı düşünüyoruz. Krizi tam olarak atlatacağımız döneme kadar proaktif adımlarımız sürecek. Gereken tüm adımları atacağız ama e, ikinci çeyrek büyümesi çok zayıf gelecek. Yüksek bir işsizlik göreceğiz ve ekonomi salgından sonra çok hızlı yükselecek diyor. Tabii bu salgın ne zaman biter bilemiyoruz ama nasıl değerlendiriyorsunuz ve tabii emtia piyasalarına etkilerini de e, nasıl buluyorsunuz?
Tabii ki. Bence e, Powell'ın açıklamalarında iki tane önemli detay vardı. Bir tanesi iki bin sekizden ders aldıklarını gösterdi ve bunu vurguladı. Özellikle altını çizdi. iki bin sekizde e, Merkez Bankası'nın aksiyon almakta, e, müdahale etmekte çok geç kaldığı düşüncesindelerdi. Bunda erkenden faizleri düşürerek piyasaya müdahale ettiklerini e, söylediler. Bu çok olumlu bir sinyaldi. E, piyasa için de olumlu bir sinyaldi zaten. Bunu hemen görüyoruz varlık fiyatlarında, piyasalarda görüyoruz etkisini hemen. Diğer ikinci bir konuda e, piyasaya verilen likidite sonucunda enflasyon e, artışının e, çok da fazla beklenmediğini belirtti. Enflasyon korkusunun olmadığını belirtti. Bu bence asıl e, piyasa için e, dikkat çeken konulardan bir tanesi buydu. Bununla birlikte zaten e, açıklamalarla birlikte piyasada ciddi bir e, alım olduğunu gördük. E, bir anda üst dirençleri, dirençler geçildi, e, hızlı bir toparlanma oldu. E, buradan bak, aslında baktığımız zaman Powell açıklamalarından bir önceki yaşanan krizde, bir özellikle likidite krizine karşı e, önlemin baştan alındığını, piyasaya istediği kadar e, likidite verileceği e, söylendi. Bu çok olumlu bir gelişme ve bunun sonucunda da e, tüketici davranışlarındaki e, değişimden dolayı da enflasyonda çok fazla artış beklenmediğini, enflasyonda bir tetiklenme olmayacağını düşündüklerini belirtti. Bu da çok olumlu e, bir gelişmeyi e, açıklama e, açıkçası. E, piyasanın duymak istediği türden bir e, açıklamaydı. Bu da e, genel olarak e, yatırımcılarda şöyle bir algı oluşturması e, beklenir. E, yani piyasada likidite var. O yüzden de her ne kadar e, şu anda ekonomiler durma noktasına gelmiş olsa bile e, ciddi anlamda bir likidite sorunu yaşanmayacak. E, likidite sorunun sonrasında da piyasalar toparlanmaya başladıkça da enflasyona ciddi bir şekilde etkisi olmayacağı düşüncesi vardı. E, bu da e, piyasaları haliyle alımları getiriyor, toparlanmayı getiriyor. Aslında bu kadar bir yüksek bir toparlanma da beklenmiyordu e, piyasada. Çünkü e, biliyorsunuz şu anda birçok ekonomi durma noktasına gelmiş durumda.
Ve böyle bir ortamdayken bu kadar pozitif piyasanın davranmasının sebebi Powell'ın açıklamaları ve alınan önlemler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, bu açıklamalar sonrasında hemen e, baktığımız zaman e, özellikle petrolde e, yukarı yönlü bir e, hareket mevcut. Burada kritik seviyenin üstüne geçmiş durumda şu anda. E, otuz beş seviyesinin üzerinde. Bugün OPEC'in de e, toplantısı var. E, bu toplantı sonucunda da üretimi kısması bekleniyor. Üretim kısım kısması üretim de, üretim de kesildikten sonra burada e, petroldeki yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Özellikle bugünkü e, Powell'ın açıklamalarından sonra. Diğer tarafta baktığımız zaman e, altın tarafında da e, altın zaten bir yükselen trend içerisindeydi. Özellikle böyle bir ortamlarda altının riskten kaçınma e, enstrümanı olduğunu biliyoruz. Altına doğru bir yönelme olduğunu biliyoruz. E, fakat özellikle Powell'ın açıklamalarından sonra bugün çok ciddi bir yükseliş var. bin altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz seksen bandı burada önemli ve burayı geçmek üzere hareket ettiğini görüyoruz. E, üstünde bin altı yüz doksan yedi ve bin yedi yüz iki seviyeleri var. Bu seviyelere doğru trendin yani üst bandına doğru bir hareket gerçekleştireceğini görüyoruz. Şu anki piyasadaki olumlu veriler belki bir üst bandın geçilmesini engelleyebilir ama en azından oraya kadar bir hareket olacağı gözüküyor. Genel olarak yani emtialara baktığımız zaman bu açıklamalar emtialar için de olumlu olacaktır. Çünkü bazı emtialar ciddi olumsuz etkilenmişti. Özellikle büyüme endişelerine karşı olumsuz etkilenmişti. Bunlarda bir miktar tepki alımları olacaktır. Toparlanmaları göreceğiz. E, Paladyum olsun, e, gümüş olsun. Gümüş de zira e, şu anda güçlü e, seyrine dönüyor. Hatırlarsanız e, ilk e, koronavirüs ve büyüme endişeleriyle birlikte ciddi bir düşüş göstermişti. on iki seviyelerine kadar geri gelmişti. Fakat şu anda on beş seviyelerinde e, ve bunun üstünde on altı yüz yetmiş beş seviyesine doğru bir hareket e, gerçekleştirebilir. E, şu anda hareket yukarı yükselen bir trend oluşturmuş durumda. Bunun geçilmesi halinde ise on sekizli seviyelerin üstüne doğru bir hareket görebiliriz. Genel olarak dediğim, evet buyurun.
Evet, bu arada tabii bir yandan da e, Zafer Bey, e, petrol fiyatlarının da oldukça önemli bir seyir izlediği dönemden geçiyoruz. Yani tam da aslında e, virüsle e, mücadele devam ederken bir yandan da işte e, Rusya ile Suudi Arabistan arasındaki sıkıntıları gördük ki Trump arabulucu olmaya çalıştı. E, önemli de bir toplantı şu anda devam ediyor, OPEC toplantısı. E, ve tabii günlük yirmi milyon varillik de bir kısıntı bekleniyor ama bundan sonraki süreç bugün de çok hızlı bir şekilde aslında Brent petrolün yüzde onun üzerinde yükselişini görüyoruz. E, bundan sonraki süreçte bu anlamda beklentimiz ne olur?
E, açıkçası e, petrolde zaten bir yükselen, yükselen trend var. Yani dip seviyeleri yirmi iki, yirmi iki dolar seviyelerinde Brent'te e, dip seviyeleri görüldükten sonra buradan bir yükseliş eğilimi başlamıştı zaten. E, açıklamalar e, zaten e, üreti, bir OPEC toplantısı yapılacağı haberiyle birlikte ciddi bir toparlanma gelmişti ve burada piyasa haberi beklemeye başlamıştı. E, bugünkü Powell'ın açıklamalarıyla beraber e, bu üst bandın e, yukarı doğru geçildiğini görüyoruz. otuz beşli seviyelerin üstüne çıkıldığını görüyoruz. Bu o, olumlu bir gelişme ki zaten beklenen de bir gelişme. Eğer OPEC'ten e, üretimin azalacağına, azaltılacağına dair üretim kısmı haberi gelirse buradaki yükselen trendin bir müddet daha e, devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü burada bir artık e, hem küresel anlamda bu e, likidite sayesinde çok fazla sıkıntı olmayacağı hem de üretim kısmasıyla beraber burada e, petrol fiyatlarına olumlu etkisi beklenir. Burada otuz beşin üzerinde otuz sekiz seviyelerini görebiliriz. Daha sonra kırk bir ve kırk beş seviyelerine kadar da bir artış izleyebiliriz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de petrolde. Evet, ilk tepkiler yukarı yönlü sert olacaktır belki ama daha sonrasında büyüme endişeleriyle beraber şu anda aslında tüketim ciddi oranda azalmış durumda. Bunu Amerika'daki açıklanan stok rakamlarından da e, görüyoruz. Küresel stok rakamlarında da görüyoruz. Küresel stok, petrol stokları şu anda artıyor. E, bu da tabii ki e, yukarı yükselişlerde e, bir baskı unsuru olacaktır. Fakat her ne kadar e, bir baskı unsuru olsa bile ilk e, açıklamalarla beraber eğer üretim kısılması olursa bir miktar yukarı doğru bir hareket görebiliriz burada.
Evet, e, şimdi e, petrolü konuştuk ama bir yandan da aslında önce aslında e, kısa da olsa altına değindiniz ama ben biraz daha detaylı bir şekilde konuşmak isterim. Çünkü bugün yüzde iki civarında yükseliş var altının onsunda bin altı yüz yetmiş yedi doları görüyoruz. Gramda da üç yüz elli dokuz dolar, pardon lirayı görüyoruz. E, bundan sonraki süreçte altın konusundaki beklentiniz nedir? Şimdi e, bir yandan tabii bu virüsle mücadelenin nereye kadar, bu salgının nereye kadar devam edeceği belli değil. Dolayısıyla güvenli liman olarak altının e, bu işin başında biraz da aslında acaba güvenli liman olarak görülmüyor mu diye endişelere de kapıldı. Ciddi bir dalgalanma söz konusuydu. Şu anda gelinen noktada tekrar güvenli liman olarak görülüyor diyebilir miyiz bu yükselişle? Yoksa bu da dönemsel mi?
E, açıkçası e, ben piyasanın e, hala güvenli liman olarak gördüğünü düşünüyorum. E, sert, piyasada sert bir düşüş olmuştu. Powell'ın açıklamalarında da zaten buna e, Powell da küçük bir değinmişti, e, altını çizmişti. Özellikle piyasada kredilerle ilgili ciddi bir sıkıntı olduğunu ve bu yüzden de piyasaya müdahale ettiklerini belirtmişti ve edeceklerini belirtmişti. Aslında e, burada zaten e, bize de bunun e, piyasalar, daha doğrusu yatırımcılar için de e, bir altyazı şeklindeydi açıkçası. Altın fiyatları e, bu koronavirüsü ve büyüme endişeleriyle birlikte yaşanan piyasadaki dalgalanma da hızla değer kaybetmişti. Fakat bu hızla değer kaybetmesinin arkasında aslında e, birçok yatırımcının yüksek sert düşüşlerden sonra margin call, yani teminat açığına düşmesi nedeniyle oluşmuştu. Aslında çok da fazla e, rasyonel bir hareket değildi. Fakat zaten sonrasına da baktığımız zaman arka arkaya üç günde e, düşüşün büyük bir kısmını geri almıştı ve yukarıya doğru bir trend oluşturmuştu tekrardan. Bence buradaki altındaki riskten kaçınma güdüsü ve riskten kaçınma e, enstrümanı olarak e, hala devam ediyor. Zaten bununla beraber bunun fiyatları da yansıdığını görüyoruz. Tabii e, şimdi Powell'ın açıklamalarında enflasyona etkisinin e, sınırlı olacağını belirtti. Bu da açık, bu açıdan baktığımız zaman da altının yukarı doğru yükselişleri artık bir miktar e, sınırlanabilir e, belki. Özellikle bin altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz seksen seviyesi altında önemli seviyeler, bin yedi yüz iki seviyesi önemli seviyeler. Burada e, belki bir miktar e, tekrar trendin üst bandına geldiği zaman belli bir yatay bir e, trendin içerisine girebilir e, belki. Fakat e, altına talep güçlü olacaktır. E, çünkü e, şu anda e, gram tarafında da, gram altın tarafında da e, çok hızlı yükseliş e, gelmişti.
Evet.
Trend çok güçlüydü ama buradaki sebep sadece şey değil tabii, dolar T L e, kuru da vardı. Fakat doların geri gelmesiyle birlikte burada da altın fiyatında, gram altın fiyatında bir miktar yatay seyir veya hafif e, kar satışları görebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Emtia Piyasaları Uzmanı Zafer Ergezen konuğumuzdu. Sağlıklı günler dileyelim. Ve tabii böylece paranın yönünün sonuna geldik efendim. Yarın yine aynı saatte on yedide görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı akşamlar.